Bu levhamızdaki figürlerle gösterilen kamyon ve tırın yani çekicinin bu levhadan itibaren sollama yapamayacağını, azami yetmiş kilometre hız ile gidebileceklerini bildirir. Kamyon ve tır haricindeki diğer araç sürücüleri bu kısıtlamalardan muaf tutulmuştur. Daha önceki derslerimizde kamyon ve tırların sollama haricinde en sağ şeridi kullanmaları gerektiğini hatırlatmıştık. Buradaki levhada ise kamyon ve tırın sağ şeridi kullanmaları gerektiğini bir kez daha hatırlatıp hızlarını azami elli kilometreye düşürmeleri gerektiğini bildiriyor. Bu levhamız ise bahse konu araçların denetim istasyonuna girmeleri gerektiğini bildiriyor. Buradaki denetim istasyonunda araçların tonaj aşımı var mı, yükler mevzuata uygun yüklenmiş mi ve benzeri durumlar ve ayrıca sürücü evrakları da incelendikten sonra araçlar yoluna devam edebiliyor. Bu kanuni bir zorunluluktur. Burada ise denetim istasyonundan çıkan bir çekiciyi görüyorsunuz. Kazasız günler diliyorum.